Evet, e, tekrardan Dilek'le birlikteyiz. Dilekçim, başka bir sorun vardı.
Evet, en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi de paralel evrenler. Yani başka yerlerde aynı dilekten birkaç tane daha olduğu, yaşadığı iddia ediliyor.
Paralel evren prensibine göre birkaç tane olmaz. Her olasılıkla e, Dilek bölünüyor. O zaman birkaç milyar tane. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi burada benim nutkum tutulmaya başladı tabii. Hemen girişte.
Evet. Evet, paralel evrenlerle ilgili deneyimim var mı yok mu?
Kesinlikle onu çok merak ediyorum.
Şimdi gene paralel evren e, prensibinden ne anlıyorum? Önce bunu şey yapalım. Ben anladığım e, noktada cevap vereceğim çünkü. E, her bir olasılıkla hayatımızda işte bugün video çekiyoruz. E, çekmeyebilirdim de. Video çekmeyen bir Vildan, dışarıya çıkan bir Vildan var. Orada bir ayrı bir yaşama doğru akıyor. Burada bulunup video çeken Vildan başka bir yaşama akıyor. Ee, dışarıya çıkmayıp, videoda çekmeyip evde oturan Vildan başka bir e, hayata doğru akıyor. Yani e, bir sürü hayata, herkesin bir sürü hayata bölündüğü farklı farklı evrenler var mı? Yani farklı farklı hani milyarlarca hani her bir hayat e, bir milyarlarca olasılık e, açıyor. Milyarlarca olasılık da milyarlarca e, paralel evren açıyor. Ben e, böyle bir deneyim yaşamadım. Yani bir sürü boyutlara girip çıkıyorum. Ondan sonra e, geçmişe de gidebiliyorum. Ama hiçbir bu zamana kadar yani şu otuz beş yıllık işte seksen altıdan beri kaç yıl oldu? otuz beş yıllık mı? Bilmiyorum, onu da unuttum şu anda. Ee, yani yaşadığım bir sürü deneyimler oldu. Hiçbirinde böyle bir Vildan'la karşılaşmadım. Ama şöyle bir durum var. Evet, geleceğimiz olasılıklı. Bir sürü olasılıklı, olasılık durumu var yani. Ee, ve e, bizler bu olasılıktan bir tanesini seçiyoruz. Her anda seçiyoruz yani. Düşüncelerimizle de seçiyoruz. Yani ben şu anda işte dediğim gibi video çekiyorum. Videoyu kapatabilirim. Çok öfkelenebilirim. Videoyu kapatabilirim. Film seyredebilirim. Yani şu anda geleceğim de benim olasılıklı bir durumda. Ben bu olasılıklardan bir tanesini irademle ve bilincimle, bazen de başka etkenlerle seçip ne yapıyorum? Yani bilinçli bilinçsiz de seçiyoruz çünkü. Seçip bir tanesini gerçek hale getiriyorum. Kendi gerçeğim bu. Kendi gerçeğim haline getirdiğim anda diğer olasılıklar ne yapıyor? Anında gidiyor. Tekrardan her her an bir, bir sürü gene olasılıklar açıyorum ve onlar da gidiyor.
Ee, aynı şekilde mesela geçmişimde ne varsa aslında ge- geleceğe yansıyor. Çünkü geçmişimdeki yaşanmışlık, atalardan gelenler benim o olasılıklardan bir tanesini seçmeme kuvvetli bir şekilde etki ediyor. Bir sürü olasılıktan hangisini seçeceğimi geçmişim belirliyor benim. Şimdi eğer ben geçmiş deneyimlerimi, atalardan gelenleri, üzerimdeki etkileri anda, yani şimdi de oturup e, değiştirdiğimde e, o zaman neyi değiştirmiş oluyorum? Geleceğimi değiştirmiş oluyorum. Böyle bir değiş şey yaptığım zaman. Çünkü olasılığımı değiştiriyorum. Kök canlandırma sunumlarında da hatırlıyor musun? Ee, ne yapıyoruz? Enerji alanı açıyorum, işte bir şeylerde temizliyorum. Bir bakıyorum kişinin hayat yönü değişiyor.
Hı hı.
Ve diyoruz ki aa, değişti. Farklı bir geleceğe doğru akıyor. Ama şimdi biz bu temizlikle bunu yapıyoruz da insanlara büyülerle de hayat yollarını değiştiriyorlar. Onun için e, yani olasılığı belirleyen e, bir sürü dediğim etki. Biz bunları e, gelecek noktasında belki görebiliriz ama paralel evrenleri hiçbir şekilde görmedim. Böyle diyeyim.
Yani sadece bu madde boyutundaki olasılıklar var.
Madde boyutunda olasılıklar var. O olasılıklardan biri gerçek oluyor. Diğerleri silinip gidiyor. O olasılıklara da akmamıza, yani hangisini gerçek hale getirmemizi sağlayan da bizim üzerimizdeki etkiler. Bu büyüsel etkilerden tutun travmalara kadar, başka yanımızdaki insanların enerjilerinin yönlendirmesi de olabilir. Sözlerinin, konuşmalarının, edindiğimiz bilgiler, maddi imkanlarımız, yani her türlü olası şeyle, bu yani bu enerjiyle gelecek olasılığından birini doğal olarak akıyoruz. Yani bilinçsizce veya bilinçlice, bilinçli bir şekilde seçim yapıyoruz. Ve seçimi yaptığımız anda diğerleri silinmiş oluyor.
Anladım hocam.
Yani böyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hepinize sevgiler.